Merhabalar, kanalıma hoş geldin sevgili dostum. Bugün sana trotzdem cümlelerini anlatacağım. Daha sonrasında obwohl kelimesinin anlamını da öğreneceksin ama trotzdem öncelikle A bir A iki seviyelerinde, A bir de değil aslında A iki seviyesinde verilir. Daha sonrasında B birden itibaren obwohl cümleleri eklenir. O yüzden bu videoda, bu seride A bir ve A ikiye uygun olduğu için sadece trotzdem kelimesini öğreneceğiz. Nasıl kullanıldığını, nasıl bir yapısı olduğunu. Videoya başlamadan önce şayet bana teşekkür etmek ve sevgilerini göndermek istersen lütfen beğen butonuna basmayı ve o güzel yorumlarını bırakmayı unutma. Bir kalp bile benim için inanılmaz güzel bir motivasyon. Hadi başlayalım. Evet, trotzdem Al Almanca, trotzdem Türkçe buna rağmen anlamına geliyor. Nasıl kullanıyorum cümle içerisinde? Önce bir argümanımı vermem gerekiyor. Genelde ikinci cümle olarak kullanılıyor. İster iki cümleyi ayrı ayrı yazın. Benim arada burada virgül yerine nokta koyun ve T'yi büyük yazın burada olduğu gibi. İsterseniz birleştirin, tek bir cümle gibi kullanın. Hiçbir şey değişmiyor. Tekrar söylüyorum, genelde ikinci cümle olarak kullanılır çünkü öncesinde argümanı vermem lazım. Olayı vermem lazım. Sonra diyeceğim ki buna rağmen böyle böyle oldu. Hemen bakalım. Er hat kein Geld, trotzdem arbeitet er nicht. Er hat kein Geld, parası yok, onun parası yok. Trotzdem arbeitet er nicht. Buna rağmen çalışmıyor. Ne yaptım? Trotzdem'i yazdıktan sonra normal bir Almanca cümle nasıldı? Eğer trotzdem olmasa ve bunun geri kalanında olmasaydı. Bu cümleyi nasıl yazacaktım? Arbeitet er nicht dersem o çalışmıyor mu şeklinde bir soru olmuş olur bu. Düzgün bir Almanca cümle yapmak için ne yapmam gerekiyordu? Er arbeitet nicht. Er arbeitet nicht. O çalışmıyor demiş olurum. Değil mi? Normal bir cümlede. Arbeitet er nicht dediğim zaman mi'li mu'lu soru yapmış olursun. Ha, o zaman demek ki ne oluyormuş? Trotzdem'i kullandığım zaman hemen arkasından fiil geliyormuş. Yani trotzdem er arbeitet nicht diyemezsin. Trotzdem arbeitet er nicht demen gerekiyor. Ha, şunun öncesi olmasaydı, er hat kein Geld den sonra virgül değil de nokta olsaydı, nokta koydum. Şöyle olabilirdi. Trotzdem arbeitet er nicht'teki T'yi büyük yazardım.
Ve eğer çok farklılık olsun, ben trotzdem'le başlamak istemiyorum deseydin, er ile trotzdem'in yerini değiştirebilirdin. Er arbeitet trotzdem nicht olabilirdi. Yani şu ikisinin yerini değiştirebilirdin. Şayet burada nokta olsaydı. Ama virgülle bağladığın zaman bu bir yan cümle gibi oluyor, devamı gibi oluyor. O yüzden genelde arkasından o bağlacı getiriyorsun. Trotzdem'i getiriyorsun. Bu bir bağlaç çünkü buna rağmen değil, konuyu bağlıyorsun ya. Nokta koyarsan dediğim gibi özneyle ya da yanda bulunan herhangi bir şeyle trotzdem'in yerini değiştirebilirsin. Sonuçta fiil gene ikinci pozisyonda kalmış oluyor. Ama diğer türlü değiştiremiyorsun. Bunu da ufak bir bilgi olarak vermiş olayım. Tekrar söylüyorum. Er hat kein Geld. Nokta. Er arbeitet trotzdem nicht. O buna rağmen çalışmıyor demiş oldum. Er hat kein Geld, trotzdem arbeitet er nicht. Onun parası yok, buna rağmen o çalışmıyor. Yani oyla buna rağmenin yerini ancak böyle değiştirebilirsin. Böyle ek bir bilgi vermiş olmuş olayım. Şunu da hemen tekrar virgüle dönüştürelim. Hemen diğer cümlelere bakıyorum. Sie war betrunken, trotzdem wollte sie fahren. Sie war betrunken, trotzdem wollte sie fahren. Yani fahren'dan kastımız artık araba ya da bisiklet, motor her neyse sonuçta yürüyerek gitmiyor. Gidiyor ama bir şey aracılığıyla, bir şey sürerek gidiyor. Sie war betrunken, sarhoştu. Präteritum'da A iki'de artık Präteritum'u görmüş oluyoruz. Yani en azından sein ve haben fiillerinin waren ve hatte'ye dönüşünü A iki'de işlemiş oluyoruz. Bunu da videolarımda bulabilirsiniz zaten. B birden itibaren Präteritum'a daha e, intensif, daha yoğun bir şekilde giriyoruz. O yüzden burada artık bu seviyede bu cümleleri kullanabilirim. Sie war betrunken. O sarhoştu. Trotzdem wollte sie fahren. Buna rağmen sürmek istedi, gitmek istedi. Wollte burada yine Präteritum'da e, Modalverb'ın Präteritum hali. Wollen fiili, istemek fiili, ich will diye kullanıyoruz ya. Onun geçmiş zaman hali, Präteritum hali. Trotzdem wollte sie fahren. Yine burada nokta koymuş olsaydım, sie war betrunken nokta, sie wollte trotzdem fahren. Buna rağmen, o, o buna rağmen sürmek, gitmek istedi şeklinde. Ya da değiştirmesen de olur. Diğer cümle hemen. Es gefällt mir so gut bei euch. Burada özellikle nokta koydum bir gör diye. Es gefällt mir gut, so gut bei euch. Yani sizinle olmak. Ihr, euch. Senle benle konuştuğum ikiden fazla kişi. Sizinle olmak, sizin yanınızda olmak gerçekten çok güzel. Çok güzeldi. Ne? Es gefällt mir so gut bei euch. Sizinle olmak çok güzel. Sizinle olmak hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gidiyor. Trotzdem muss ich gehen. Buna rağmen gitmem gerek. Gitmek zorundayım.
Sizinle olmaktan çok mutluyum. Buna rağmen gitmek zorundayım. Es gefällt mir so gut bei euch. Bu çok garip geliyor senin e, Türkçe düşünce sistemine biliyorum. Ama Almanca böyle söyleniyor. Sizinle olmak güzeldi. Es gefällt mir so gut bei euch, trotzdem muss ich gehen. Ne yaptım? Burada da yine bir modal Verb söz konusu. Nasıl diyorum bu cümleyi normalde? Ich muss gehen. Çekimli olan fiilim müssen modal Verb'i. Dolayısıyla ben trotzdem'den sonra gehen'i değil, müssen fiilini getirmek zorundayım. Daha sonra da araya ne kadar ne yazarsam yazayım gehen yine en sona gidecek. Trennbare Verben konusu. Devam ediyorum. Ich habe heute neun Stunden gearbeitet. Trotzdem bin ich nicht so müde. Ich habe heute neun Stunden gearbeitet. Trotzdem bin ich nicht so müde. Bugün dokuz saat çalıştım. Buna rağmen çok da yorgun değilim. Ich habe heute neun Stunden gearbeitet. Bugün dokuz saat çalıştım. Buna rağmen bin ich nicht so müde. Buna rağmen çok yorgun değilim. Nokta koysaydım ich ile trotzdem'in yerini de değiştirebilirdim. Ich habe heute neun Stunden gearbeitet. Ich bin trotzdem nicht so müde. Buna rağmen yorgun değilim. Harika, bitti. İşte böyle. Okey sevgili arkadaşlar, dediğim gibi videonun başında teşekkür etmek için lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlara yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ekstra söylemek istediğiniz bir şey olursa, çekilmesini istediğiniz videolar, onları da aşağıya yazabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.